Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Erdal Erzincan Arif Sağ Bağlama Metodu kitabımızda bugün 16 numaralı alıştırmaya çalışacağız. Biraz eğer seviyeniz iyi değilse biraz zorlayabilir ama çok da öyle yapılamayacak bir şey değil. Zorlanmak güzeldir. Çalıştıkça parmaklarınız güçlenecek. İlerleyen günlerde biraz daha repertuar olarak, yani alıştırmalar olarak seviyemiz biraz daha ileriye çıktığında egzersizlerimizi, çalıştığımız alıştırmaları metronom eşliğinde çalıp kanala yükleyeceğim. Yani örnek vereyim. Mesela şu anki alıştırmamız 50 BPM'de çalınıyor. İşte 40, 45, 50, 55, 60, 65, beşer kademe arttırarak böyle 1-2 dakika çalıp sonra bir sonraki kademeye geçireceğim. Sizlerle birlikte eşlikte çalışırsanız video ile beraber çok daha sağlıklı olacaktır. Şunu söyleyeyim. Yazan 50 BPM'de kalmamanızı öneririm. Gelişmeniz için kendinizi zorlamanız gerekiyor ve olabildiğince yukarılara ve temiz şekilde çalmaya özen gösterin. Şimdi ilk ölçüyle başlayalım. Diyor ki re, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, re, la, mi, re, mi diyeceğiz. Şimdi ikinci pozisyonda başlamış. Alt tel boşta, re'yi vurduk. Solü aşağıdan yukarı doğru. Bu bir Gelibolu kalıbı. Re, sol yaptıktan sonra fa diyez 3 kullanacağız. 2 numaralı parmağımızla fa, sol. Tekrardan sole gideceğiz. Re, sol, fa, sol. 3, 4. 3, 4. 3, 4. İkinci kalıbımız olan Ankara'ya geldik. Mi, re, mi yapacağız. Mi de süsleme istiyor bizden. İşaret parmağımızla Ankara süresini duymamız gerekiyor. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4.
Şimdi iki kalıbı birleştiriyorum. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi çalacağız. 3, 4, 3, 4, 3, 4. Şimdi üçüncü kalıbımız yine bir Ankara. Do, re, si, la. Pardon. Do, re, la var burada. Do da süsleme istiyor bizden. Re'yi alttan alacağız. Do, re. Bu alışık olduğumuz Ankara kalıbından farklı. Do, re, la. Süresi Ankara olacak ama mızrap vuruşları farklı olacak. Do, re, la'yı üst tel boşta almamızı istiyor. Do, re, la. 3, 4. 3, 4. 3, 4. İlk ölçüdeki son tartımımız yine bir Ankara. Yine çalıştığımız bir kalıp. Mi, re, mi istiyor bizden. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Şimdi ilk ölçüyü çalıyorum. 3, 4. Şimdi bir de solfejleyerek çalıyorum. 3, 4. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, re, la, mi, re, mi, 3, 4. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, re, la, mi, re, mi, 3, 4. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, re, la, mi, re, mi. İlk ölçüyü bitirmiş olduk. Geldik ikinci ölçüye. Do, re, si, re, Gelibolu kalıbımız var. Mızraplı bir şekilde kullanacağız. Do'yu 5 numaralı baş parmağımızla üst, yani 3. telden alıyoruz. 3, 4. Do, re, si, re, 3, 4. Do, re, si, re, 3, 4. Yani do, re, si, re, 3, 4. Do, Re, si, re, 3, 4. Do, re, si, re. Geldik ikinci kalıp yine Ankara. Diyor ki do, si, sol çekmesi yapacağız. Do'da süsleme alacağız. Yaptıktan sonra si notası si bemol 2 olacak. Anahtarda yazıyor zaten. Kitabınız varsa orada göreceksiniz. Si'yi alttan alıyoruz. Yine az önce birinci ölçüde yaptığımız gibi üst alt gelecek mızrabımız. Do, si, solü orta telde çekmemizi istiyor. Çekerek sol notasını alıyoruz. Do, si, sol, 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Şimdi bir ve ikinci kalıbı birleştirelim. Do, re, si, re, do, si, sol, 3, 4. 3, 4. 3, 4. Son iki kalıbımız takma tezene olacak. La, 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 la. İki tane Ankara kalıbı çalacağız. La'ya orta telden basıyoruz. Üst tel boşta la ile başlıyoruz çalışmaya. La'yı vurduktan sonra orta telden aşağıdan yukarı doğru taktırarak la la sesi elde edeceğiz. La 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 la. Şimdi beraber yapalım. 3, 4. La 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 la. Bu mızrabı çok kullanıyoruz. O yüzden buraya özel olarak çalışabilirsiniz. Gibi. Ne kadar hızlandırırsanız o kadar iyi olacak. Birinci ve ikinci ölçü, yani ilk portemiz bitmiş oldu. Şimdi ilk porteyi baştan sona bir çalayım. 3, 4. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, re, la, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, sol, la, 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 la. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, re, la, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, sol, la, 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 la. Bu şekilde olacak ilk portemiz. Şimdi ikinci porte, yani üçüncü ölçüyü çalacağız. Burada biraz işler değişiyor. Son ölçü ikinci ölçüyle aynı. O yüzden orada çok fazla durmayacağız ama bu üçüncü ölçümüz biraz önemli. İş zaten burada başlıyor. Şimdi sol, fa, sol, fa, sol var. Fa'larımız fa diyez 3 olacak. Şimdi burada çekme var. Aynı zamanda bir de bağ işareti olduğu için yine bir çekme kullanacağız. Şimdi şunu istiyor bizden önce. Sol, fa çekerek fa sesini aldık. Çekmelerde bir önceki notayı, yani nereye çekeceksek notamızı, onu da basmanız gerekiyor. Şu bir yanlış çalışma olur. Bastıktan sonra çekme yok. İkisini bir basıp güçlü bir ses elde etmek için basacağız fa notamıza. O yüzden sol fa'ya birlikte bastıktan sonra mızrabımızı yukarıdan aşağı doğru vuruyoruz. Çekerek fa sesi alıyoruz. Sol, fa. Şimdi diğer bölümde yine üstten sol alacağız. Sonra çekme yapıp hemen arkasına sol getireceğiz. Burası önemli. 32'lik bir mızrap var burada. İkinci bölüm, pardon birinci bölüm buydu. Sol, fa olması gerekiyor. Orada birazcık seri olacağız. Sol, fa, sol, fa, sol. 3, 4. Sol, fa, sol, fa, sol. 3, 4. Sol, fa, sol, fa, sol. 3, 4. Olmayabilir. Elinizin özellikle bu kısmı yanabilir çalışırken. Şöyle çalışmaya özen gösterin. Önce yavaş yapın. Yavaşını yapamadığınız hiçbir çalışmayı güçlendiremezsiniz ve hızlandıramazsınız. Önce elinizin burayı tanıyabilmesi için, kaslarınızın burayı tanıyabilmesi için yavaş çalışmak çok önemli. Sol, fa, sol, fa, sol. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Sol, fa, sol, fa, sol. 3, 4. Sol, fa, sol, fa, sol. Geçtik diğer bölüme. Mi, re, mi. Burayı üst bölümde zaten çalışmıştık. Yaptığımız yer. Bir daha yapalım. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Şimdi bir ve ikinci kalıpları birleştiriyorum. 3, 4.
3, 4. Sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, 3, 4. Sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, 3, 4. Sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi. Şimdi üçüncü kalıbımıza geldik. Gelibolu kalıbı çalacağız fakat do notasına mızrabımızı vuracağız. Çekerek la sesi elde edeceğiz üçüncü telimizde. Do, la, geli. Bunu yaptıktan sonra re notası var. Re notasını yine üçüncü telimizde, do notasını bastığımız üçüncü üst telimizde do'dan sonra yedinci perdeye do ve iki perde atlayıp buradaki geniş aralıktaki re perdemize basıp la'yı yine çekerek alacağız. Re, la, re, la. Çok öneririm bu pozisyonu çalışmanızı. Şimdi do, la, re, la yapacağız. Gelibolu. Do, la, re, la, Gelibolu. Şimdi beraber yapalım. Sayıyorum. 3, 4. Do, la, re, la, do, la, re, la. Burası önemli bir pozisyon. Sonrasındaki bölüm yine mi, re, mi, 3, 4. 3, 4 olmuş oldu. Şimdi üçüncü ölçüyü bir çalıyorum. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Özür dilerim. Bir daha alıyorum. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Son ölçü, yani dördüncü ölçümüz ikinci ölçüyle aynı olduğu için bir kez çalıp geçiyorum. 3, 4.
Bu şekilde. İkinci ölçüyle aynı. Şimdi en baştan en sona kadar yavaş bir şekilde bir çalalım. Hazır. 3, 4. 16 numaralı alıştırmamız bu şekildeydi arkadaşlar. Üçüncü ölçüyü çokça çalışmanızı öneririm. Yani bu alıştırmadaki en önemli yer bence orası. Orayı güçlendirdiğinizde diğer bölümleri daha rahatla çalabilirsiniz. Ve dediğim gibi videonun başında bir hıza sabit kalmayın. Sürekli onu geliştirmeye çalışın. Yani bir şeyleri yaparken hep metronomla çalışmaya özen gösterin ama nasıl? Önce alıştırmada hakimiyeti kurmanız lazım. Yavaş bir versiyonda mızraplarınızı ve parmaklarınızın yerlerini çok iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Kalıcı belleğe yerleştirdikten sonra metronom eşliğinde düşük hızlardan yukarıya doğru tırmanmanız sizin faydanıza olacaktır. Ve çalarken solfej yapmanız önemli. Bence yapın. Sesleri daha iyi tanıyabilirsiniz. Örneğin 3, 4. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, re, la, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, do, la, re, la, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, sol, la, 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 la. Bunun gibi bir çalışma yapmanızda fayda vardır. Herkesin eline sağlık. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. İyi çalışmalar.